Merhabalar, geldik 31. derse. Müfredatın 5'te 1'ini tamamladık bu derste, yani bu dersten önce. Artık 5'te 4'lük kısmı var. Yani 5'te 4'lük kısmı geriye kaldı. Yani bir bakacaksınız ki bir anda sonuna gelmiş olacağız. Şimdi ne yapacağız? Burada bloglara yapılan yorumları listelemem gerekiyor benim. Ben bunu istiyorum. Bloglara yapılan yorumları görmek istiyorum. Peki nasıl olacak? Şöyle olacak. Şimdi Visual Studio'ya döndüm. Modele ihtiyacımız yok bizim. Sen git. View klasörü içerisinde View Components vardı. Şimdi Components'te Comment List var. Ben buraya sağ tuşa tıkladım. Biz bu Comment List'i yeni bir tane class tanımlayalım, olur mu? Yeni bir class ya da yeni bir klasör de olur. Yeni bir klasör tanımlayalım. Klasörün ismi comment olsun. Comment isminde bir klasör tanımladım. Sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Yeni bir class tanımlayacağım. Class'ın ismi comment list by blog. İşte bloğa göre yorum listesi tarzında bir tane class tanımladım. Ardından ne yapacağım? Ardından şunu yapmam gerekiyor. Şimdi sen yine iki nokta üstte view component'ten miras alacaksın. Ctrl nokta dedim. Bunu burada kullandım. Herhangi bir problem yok. Ardından bir önceki, şunu kapattım. Sana da ihtiyacım yok. Şurada comment listi açtım. Bir önceki sınıfımızda olduğu gibi benim bir metot tanımlamam gerekiyor yine. Şöyle şuraya olduğu gibi geldim. Kopyaladım. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırdım. Süslü parantezimi de burada kapattım. Ctrl KD yaptım. Tamamdır. Bu şekilde tanımlamış oldum. Sen geriye bir view döndüreceksin. Çok güzel. Hiçbir problem yok. View'i döndürecek bize. Daha sonra ne yapmam gerekiyor? Şimdi benim burada Comment Manager'ı çağırmam gerekiyor. Diyeceğim ki Comment Manager sınıfından bir CM nesnesi türetelim. Parantez içerisinde de New Entity Framework Comment Repository miydi? Unuttum ismini. Hemen controller tarafından bakalım buna. Comment Repository. Geldim. Repository dedim. Parantezimi açıp kapattım. Daha sonra ctrl nokta using business concrete, burası tamamlandı. Ctrl nokta Entity Framework Comment Repository Data Access Layer Entity Framework ile beraber kullan dedim. Çok güzel. Hiçbir problem yok. Sonra da noktalı virgülümü koydum. Şimdi burada bir tane değişken tanımlıyorum. Var values, değerler eşittir diyeceğim. Cm nokta nokta dedikten sonra şimdi benim burada bir değer göndermem gerekiyor. Şimdi önce get list diyelim. İşte d bütün listeyi getir, parantezimi açtım. Tabi parantez içerisinde benden bir parametre bekleyecek. Sen parametre olarak şimdi burada ne al biliyor musun sen parametre değeri olarak? 2'yi al. Şimdi burada View Component'lerde parametre kullanma olayı da bir tık farklı. Onu da anlatacağım size. Hiç problem yok. Şimdilik biz böyle manuel olarak 2 gönderelim. Yani 2 numaralı zaten bir tane yorum var. Daha sonra 4 yaparız falan. Aradaki farkı görürüz. Ondan sonra da parametre kullanırız. Çok güzel.
Solution Explorer'a geldim. Solution Explorer'a geldikten sonra burayı kapattım. Şimdi burayı da kapattım. Shared klasörüne geldim. Bizim burada Components'te Comment List isminde bir tane klasörümüz vardı. Comment List'e sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Buraya yeni bir class tanımlayacağım. Şimdi aslında Component Comment List klasörüne değil de şöyle Component'in içine yeni bir klasör tanımlamam gerekiyor ilk önce. Yeni klasörümüzün ismi Comment List by Blog demiş olalım. Ardından sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Yeni bir view tanımlayacağım. Bu view bir Razor view olacak. Partial formatında kullanılacak. İsmi default olsun. Ekle dedim. Bakalım bu kez hata verecek mi? Yine default'ta. Bekliyorum eklenmesini. Bakalım ekleyecek mi? Geçtiğimiz derste neden default'a eklemedi göremedim. Orada tekrar videoyu da izlemedim. Bir ara bakacağım, onun da cevabını size soracağım. Çünkü orada default'a eklemesi gerekiyordu. Neden eklemediğini göremedim. Şimdi burası geldi. Ben burada bir yorum listelemeyi önce for each üzerinden deneyelim. Şöyle yapalım. İlk önce diyelim ki yorumlar. Yani böyle amacımız ilk önce view tarafının gelip gelmediğini kontrolünü sağlamak. Blog read all'a geldim. Diyeceğim ki sen burada comment listi değil de comment list by blog kısmını getir bana. Comment listi istemiyorum. Comment list by blog istiyorum. Index'e geldim. Sağ tuşa tıkladım. Tarayıcıyla beraber çalıştır dedim. Görüntüleyelim bakalım 2 numaralı bloğa ait veriler gelirken herhangi bir hata döndürecek mi? Yoksa bize verileri getirmek için sorunsuz bir build işlemi gerçekleştirecek mi? Beraber görelim. Geldim. 3 numaraya tıkladım. Tabi burada herhangi bir şeye tıklamam yetiyor. Bakın yorumlar geldi. Güzel bir problem gözükmüyor. Geldim default'a. Sen diyeceğim bana burada yorumları getirme de şunu getir. At model IEnumerable küçüktür büyüktür sembolü içerisinde entity layer nokta concrete nokta comment. Çok güzel. İndim alta. Şimdi sen burada bir tane for each döngüsüyle ilk önce bana bir tane P içerisinde bir değer getir. Eğer onu getirsen zaten var item in model. Eğer onu getirsen zaten her şey muhteşem bir şekilde sorunsuz olarak çalışıyor demektir. Item nokta sen bana burada bloğa yorum yapan kişinin adını soyadını getir. Bu kadar. Geldim indekse, tekrar sayfayı yeniledim. Şuraya bir tane isim gelirse proje doğru bir şekilde çalışıyor demektir. Bekliyorum gelmesini. Yüklensin sayfamız.
Yükle bize sayfayı. Niye yüklemedin? Ha, buraya yüklemedi. Niye yüklemedi? Niye bağlanmayı reddetti diyor. Tekrar çalıştıralım. Hata mı var? Hata fırlattı. Tırırırın. Ne hatası fırlattın sen? Username. Ha, username, bir dakika, şundan dolayı. Kaydettim. Hata gitti. Sayfayı yeniledim. Şimdi indeksten çalıştırmaya çalıştığım için de derlemedi tekrar. Şimdi derle bakalım. Bakalım hatamız var mı? Çok güzel bir öğrenci kitlesiyle beraberiz. Yaklaşık şu anda kursu aktif olarak takip eden öğrenci sayısı 160 ile 200 arasında devam ediyor. Birinci görevi dolduran kişi sayısı 200'e doğru ilerliyor. Çok çok iyi gidiyoruz. Kimyager Walter White 3 numarayı çağırdım. Aslı Yıldız yazdı. Doğru mudur? Doğrudur. 2 numaralı blokta yapıldı bir yorum. Çok güzel. Peki 4 numaralı blokta hocam 2 tane yorum getirir miydi? Bakalım getirecek mi? Nerede comment list by block? Sen burada 4 numarayı getirsene bize diyelim. Ardından indekse geldim. Sağ tuş. Tarayıcıyla beraber çalıştır. Görüntüleyin bakalım, eğer iki tane yorumu getiriyorsak her şey muhteşem ilerliyordur. Hatayı da kapatıyorum artık. Sana da ihtiyacımız yok. Çünkü artık hatasız gidiyoruz. Çok da güzel gidiyoruz bence. Daha güzel olacak. Tıkladım. 4 numaraya ait Ali Yıldırım, Mert Kaya. Geldi mi? Geldi. Hemen bakalım nerede bunlar? SQL'de. 4 numara Ali Yıldırım, 4 numara Mert Kaya. Çok güzel. Süper. Şimdi bizim comment tarafında bir partial'ımız vardı. Neydi o? Comment list by block'tu. Seni kopyalayacağım. Özür dileyerek kopyaladım. Artık seni kullanmayacağım çünkü. Default'a geldim. Burayı sildim. Hop. Ctrl V yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra biz burada hata alıyorduk zaten. Sayfayı yeniledim. Burası geliyorsa hiçbir problem yok demektir. Geldi mi? Geldi. Ama bu arada ben şunu dersten önce değiştirmiş olabilirim. Eğer siz değiştirmediyseniz şunu sizden ricam eklerseniz sevinirim. Image source kısmına. Şimdi. Sen bana burada bir tane for each döngüsü kur. Var. Var. Item in model. Süslü parantezimi açtım. Geldim bunu div class media'dan sonra, yani şurada kapattım. Şimdi burada kaç tane getiriyor? Bir dakika, yanlış mı oldu?
Bir saniye, yanlış yer oldu. For each'i ben div class media'da alamam. Image source'da alabilir miyim? Image source'da alırım. Div class media body. Şurada alabilirim. Bir saniye, ben yanlış yerde aldım. Şunun içerisinde alırsak şu div class media body şurada da kapatırsam şayet istediğim gibi olur diye düşünüyorum. Geldim buraya. Sayfayı yeniledim. Bana burada iki tane veri getirmesi gerekiyor. Bekliyorum. Zaten yenilemiş arka planda aslında. Geldi. Yanlış geldi. Çünkü ben yanlış yerden aldım. Div class media'dan alacaktım. Aslında olması gereken burası. Tamam. Kaydettim. Geldim. Sayfayı tekrar yeniliyorum. Bekliyorum açılmasını. Açılsın. Hata mı fırlattı bize? Hata fırlattı. Neden? Bu div boşta mı kalıyor diyor. Niye hata fırlatıyorsun sen bize burada? Şimdi div class media burada kapanıyor. Ha, çünkü süslü parantez yanlış yerde kapanıyor. Geldim, sayfayı yeniledim. Bekliyorum açılmasını. Yapma bunu bize. Tekrar çalıştıralım bakalım. Bakalım kaç dakika oldu. Güzel, 10 dakika olmuş. Herhangi bir veriye tıklıyorum. Herhangi bir bloğa. Bakın geldim. Çok güzel. Şimdi burada reply tarafları da var tabii. Onları biz şu anda kullanmayacağım ama ilerleyen derslerde sözüm olsun. Size yanıtla kısmını, hatta yanıtlanın yanıtlasını da yapacağız. Orada da çok güzel bir tree view tarzında bir şey gerçekleştireceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar. Şimdi comment list by bloğa geldim. Şurada iç tarafta bir div var. Sana ihtiyacım yok. Seni siliyorum. Sen git. Çok güzel. Sonra sen Joseph Ngo olma. Onun yerine sen bana burada bir item dedim. Item demiş miyiz? Ne demişiz? Bir dakika ya. For each döngüsü nereye gitti? For each sildim mi ben? Ha, bu şey, pardon, tam burası değil. Biz burada çalışmıyorduk, bir dakika. Karıştı. Default'ta çalışıyorduk ya, çok pardon. Şuraya geldim. Şöyle sildim. Şunu kapatıyorum. Sana ihtiyacımız yok. Ardından şu boşluğu da geldim. Kaldırdım. Sen burada bana burada item nokta comment username'i getir. Burada da yorumun kendisini getir. Yorum başlığı herhalde olmayacak gibi düşünüyorum.
Yorumun details'ı mı? Content'ini getir. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Şuraya bir nokta ekledim. Tamamdır. Burayı da kaydettim. Çok güzel. Niye başlangıçta noktayı almıyor? Hızlı çok mu? Hızlı, çok hızlı acele. Çok hızlı acele ediyoruz. Yanlış bir cümle. Çok hızlı davranıyorum ya da çok acele ediyorum. Ondan dolayı olmuyor. Kaydettim. Geldim. Sayfayı yeniledim. Burada bu eleman yerine başka bir görsel kullanırız. Tam blog read all deme bize. Blog index'te. Buraya git. Buradan biz tekrar gidelim. Allah Allah. Hata yok. Niye böyle yapıyorsun sen? Hatamız yok. Bekliyorum açılmasını. Tıkladım. Geldi. Ali Yıldırım, Mert Kaya. Tamam mı? Şu görseller çok çirkin. Bunu değiştireceğiz. Yani abi çirkin değil de. Biz buraya böyle şey user ikon tarzında bir şey kullanırız. Böyle bir resim kullanmayız. Tamam mı? Burası böyle. Şurada Top Stories of Week alanında burası gelmiyor. Onu da düzenleriz. Şurada görseller işte haftanın blokları tarzında bir şey çeviririz. Şurada kategoriler var. Bunları da getireceğiz. Hepsi olacak yavaş yavaş. Bu kadar. Bir sonraki derste şuraya bir de kategorileri getirelim. Madem View Component'e el attık, bir de şuraya kategorilerimizi getirelim. Ondan sonra devam ederiz. Gelecek derste görüşmek dileğiyle.